Bugün Berke'nin isteği üzerine bir yanardağ deneyi yapacağız. Biz hazırladık <laughs> atmosferimizi, dekorlarımızı koyduk değil mi Berke'cim?
Evet.
Dinozorlarımızı koyduk, yanardağımızı da hazırladık.
Ama onlar görecektik.
Evet canım, şimdi yanardağımızın patlama anı için hazırlıklarımızı yapacağız. Bu tabii ki genellikle fen deneyleri için yapılan bir kimyasal tepkimeyi anlatmak için yapılan bir deney. Fakat biz bunu <laughs> Berke'ye yanardağlar nasıl oluşmuş ve patlar bunu göstermek için yapıyoruz. Öncelikle biraz sıcak su koyacağız içine. Huni'den yardım alıyorum. Çünkü aksi takdirde koymam biraz zor olacak. İçinde bir pet şişe var. Biraz sıcak su koyduk içine.
Evet.
Ardından karbonat koyuyoruz. Ne kadar karbonat koyarsak o kadar daha fışkırma anı yaşandığı söyleniyor. Bilemiyorum. Hepsini koyalım mı Berke?
Evet.
Peki, umarım.
Kötü patlayacak.
<laughs> Umarım kötü patlamaz ama biraz daha koyalım ki en azından
Evet.
Oo.
görsel anlamda bir görelim. Hemen hemen yarısından fazlasını koydum galiba.
Evet.
İnşallah gerçekleşir Berkeciğim. Daha sonra biraz deterjan koyacağız.
Evet.
Deterjan koymamızın sebebi köpürmesini sağlamak ve görsel anlamda.
Devam ettiriyorum.
Evet, biraz deterjan koydum. Köpürmesini sağlamak için. Evet. Biraz da gıda boyası aldık kırmızı. Daha gerçekçi olsun diye. Şöyle ben bolca döktüm ki iyice kırmızı olsun. Berkeciğim şu tarafa geçer misin? Köpürdüğü <laughs> zaman tedirgin olmayalım. Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
Bakalım başarabilmiş miyiz bu deneyi yaparken? Yanardağımız patlayacak mı? Berkeciğim kenara geç lütfen. Evet, pardon, ağzını açmamışım. Hemen açıyorum.
Aç bakalım.
Evet, Berkeciğim bu tarafa geç. Ne olur ne olmaz, nasıl köpüreceğini, ne olacağını bilmiyoruz şu anda. Hazırsak başlıyorum. Evet ve yanardağımız <laughs> patladı ve lavlar döküldü. Şimdi biraz daha sirke koymaya devam ederek onun akmasını sağlayacağım.
Kameradan İskender'e benziyor. Üstündeki de sosu gibi.
Ya.
Evet ve yanardağımız püskürmeye devam ediyor. Ve dinozorlarımız bu patlamanın içerisinde kaldılar. Evet, gayet başarılı olduk ve sirkeyi dökmeye devam ettikçe içeriden köpüklerimiz çıkmaya devam etti. Evet, bu kadar. En olmadık.